Rehabilitasyon merkezleri ve engelli dernekleri temsilcileri Salih Dündar'ın önderliğinde kahvaltı etkinliğinde bir araya geldi.
Fethiye'de 10-16 Mayıs Engelliler Haftası öncesinde anlamlı bir buluşma gerçekleşti. Nursel Özdemir Eğitim Kurumları, Fethiye Akran Akademi kurucusu ve Erasta MADO işletmecisi Salih Dündar'ın ev sahipliğinde, Erasta AVM Mado'da düzenlenen kahvaltı programında, ilçede faaliyet gösteren rehabilitasyon merkezleri ve engelli derneklerinin temsilcileri bir araya geldi.
Çok güzel bir etkinliğe ev sahipliği yapıyoruz. 10-16 Mayıs Engelliler Haftası'nda yapılacak olan çalışmalarla ilgili ilçemizde faaliyet gösteren dernekler, belediye temsilcimiz, Alzheimer Derneğimiz, örnek veriyorum Engelliler Meclis Başkan Vekilimiz, rehabilitasyon merkezlerimiz, Engelli Bakım ve Rehabilitasyon Merkezimizin temsilcileriyle bugün hakikaten çok güzel insanlarla bir aradayız. Hakikaten hepimizin bildiği gibi engelli dernekleri, engellilerle ilgili hizmet veren kuruluşların hepsi bir taşın altına elini koymuş, mücadele etmiş, emek vermiş insanlar. Bu bağlamda bugün davetimize icabet edip katılan tüm arkadaşlarımıza sonsuz teşekkür ediyorum. Belki de kendi adımıza ilk kez bu kadar büyük bir grupla bir aradayız bugün. İnşallah 10-16 Mayıs Engelliler Haftası'nda yapılacak olarak çalışmalar ve engellilerin toplumsal hayattaki yeri üzerine yapılacak olan tüm çalışmalara inşallah bir ışık tutar. İnşallah ağız tadıyla önümüzdeki günlerde de hepimize bir çalışma imkanı verir. Ayrıca bugün hepimizin bildiği gibi biraz da tesadüf oldu ama 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü. Emek veren bütün kardeşlerimize sonsuz minnettarız. İşçi kardeşlerimizin hatta hakkı ödenmez. Peygamberimizin de söylediği gibi işçi kardeşlerimizin ve tüm emekçilerimizin ücretlerinin alın teri kurumadan verilmesi prensibiyle yıllardır hizmet eden kurumlarımız İnşallah bundan sonra da yine aynı şekilde hizmetlerini sürdürecektir. 1 Mayıs bayramı da kardeşlerimizin kutlu olsun.
Engellilik bir birey konusu değil, bir toplum konusu. Biz de bu yolda hep birlikte birlikteyiz. Yine derneklerle de birlikteyiz. Çünkü yalnız değiliz, her zaman birlikteyiz.
Bugün Salih Bey'in ev sahipliğinde burada hep beraber bir kahvaltı etkinliğinde toplandık. Önümüzdeki günlerde 16 Mayıs Engelliler Haftası kapsamında Fethiye için planladığımız, düşündüğümüz, farkındalığı arttıracağımız küçük küçük faaliyetlerimiz var. Küçük ama etkili faaliyetler. Çünkü biz bu özel bireylerimizi gerçekten önemsiyoruz. Onların yaşamlarında kolaylık oluşturabilecek yenilikleri gerek yerel yönetimler olarak, belediyemiz olarak, gerekli eğitim merkezleri olarak, diğer sivil toplum kuruluşları olarak dinamikleri dinç tutmamız gerekiyor. Hep beraber birlik olarak hareket etmemiz gerekiyor. Ben bu konuda gerçekten Sosyal Yardım İşler Müdürlüğü'nü kurmakla özellikle özel bireylerin faaliyetleri en üst seviye taşımaya çalışan, hedef koyan Başkanımız Halim Karaca'ya gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Salih Bey'e bizi burada ağırladığı için çok teşekkür ediyoruz.
10-16 Mayıs Engelliler Haftası nedeniyle düzenleyeceğimiz bazı etkinlikler olacak. Bu etkinliklerle ilgili şu anda bir toplantı halindeyiz ve bunun sonucunda ne yapabiliriz, ne yapamayız? Bu takım engelli arkadaşlarımıza nasıl yardımcı olabiliriz? Bizim geçen günlerde başlatmış olduğumuz kamuda çalışanlarına yönelik işaretli kursumuz vardı. O şu anda sonuçlanmak üzere. Bu 10-16 Mayıs tarihler arasındaki etkinlikte onların sertifikalarını da vermeyi düşünüyoruz. Bunlara her türlü yardım yapmak için sağ olsun Salih Bey'in misafirliğinde şu anda burada toplandık. Onlara ne yapabiliriz? Nasıl yardımcı olabiliriz? Ne yapabiliriz? Bunlarla ilgili görüşler yapacağız. Ve bunun sonunda da bu arkadaşlarımızın daha güzel, daha rahat bir sohbet için belediyemizle, Sayın Belediye Başkanımızla, Sayın Kaymakamımızla ve diğer bütün kurumlarla birlikte bu Fethiye'de güzel bir ortam oluşturmaya çalışıyoruz. Hayırlısıyla her şey çok güzel oluyor, çok güzel gidiyor.
Salih Bey'e çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun. Biz engelli bireylerimizi bir araya getirip başkanlara güzel bir program ortaya koyabilmek için sağ olsun teşekkür ediyoruz yani. Ve burada görüyorum ki kamu ve yani sivil toplum kuruluşları güzel bir kaynaşma halindeler. Yani doğru bir şeyler, doğru güzel bir şeyler yapacağımıza inanıyoruz. Ve sağ olsunlar. Çok teşekkür ediyoruz Salih Bey'e yine. Ve belediyemize, Ali Bey'e. Yani başkanımız Alim Karaca da sağ olsun. Çok engelli bireylerimize konularda yani destek oluyor. Elinden gelen her şeyi yapıyor. Sağ olsun. Çok teşekkür ediyorum. Salih Bey'e tekrar teşekkürler diyorum.
Salih Dündar Bey'e çok teşekkür ediyoruz bugün bizleri burada ağırladığı için. 10-16 Mayıs Engelliler Haftası dolayısıyla tüm STK'lar ve kamu kuruluşlarıyla bir araya geliyor. O gün için birlikte daha güçlü sloganıyla yola çıkarak hep birlikte ses getirmek istiyoruz. Umarım bu konuda da başarılı oluruz diye düşünüyoruz ve farkındalığı yaratabiliriz.
Bugün burada Salih Bey'in öncülüğünde bir araya geldik. Teşekkür ediyorum kendilerine. Biz yoğun bir Nisan ayından çıktık. Nisan ayı, 2 Nisan Otizm Farkındalık Ayı günü ve akabinde takip eden ayda Otizm Farkındalık Ayı. Çok yoğun bir aydan çıktık ama akabinde yine Mayıs ayında 10-16 Mayıs Türkiye'de kutlanıyor sadece Engelliler Haftası. Ve bu konuda da neler yapabiliriz onun konuşmalarını yapacağız. Bu arada Otizm Parkımız da devreye girdi. Artık çalışmaya başladı. Niyazi Mete Otizm Parkı. Belediyemize de bu anlamda çok teşekkür ediyoruz.
Salih Bey ve belediyemizin düzenlemiş olduğu bu kahvaltıya içtenlikle ve samimiyetle katılmış bulunuyoruz. Asıl mesele Ahmet, Mehmet, Hasan, Hüseyin meselesi değil. Asıl mesele engellilerimizin sorunlarına ne kadar yaklaşabiliriz, ne kadar çözebiliriz noktasındayız. Bu anlamda Fethiye Belediyesi gerçekten Sorunlarımıza sahip çıkan bir kurum ve bundan sonra da ne yapacaklarımızla ilgili bizim yanımızda olacağına inanıyorum. Ancak özel eğitim kurumları ve sivil toplum kuruluşları da bu şekilde anlamlı bir şekilde birlikte beraberlik içerisinde olursa ilçemizde daha güzel bir çalışmanın yapılacağına inanıyorum.
Salih Bey'e ben böyle bir organizasyonu yaptığı için çok teşekkür ediyorum. Fethiye'de bence imkansızı başardı diyebiliriz. Çünkü maalesef ki Türkiye'nin her yerinde olduğu gibi Fethiye'mizde de engelli dernekleri bir araya gelmesi çok zor bir durum. Ama Salih Bey bunu başardı. Ben çok teşekkür ediyorum. İnşallah 10-16 Mayıs Engelliler Haftası'nda da hep birlikte güzel bir program çıkaracağımıza inanıyorum. Farkındalık yaratacağımıza inanıyorum. Fethiye Belediye'mize de çok teşekkür ediyorum. Değerli müdürümüz Ali Bey'e burada aramızda olduğu için. Sizlere de çok teşekkür ediyorum.